Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kısa bir duyuru yapacağım. Sonra da ardından oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi uzun süredir oyun videosu gelmiyor. Arkadaşlar, çünkü bunun sebebi oyun konusu bulamıyorum böyle arkadaşlar. Yani ne bileyim. Yani mesela arkadaşlar Hillcrest. Hillcrest'de ne yapabilirim? Veya Brawl Stars'ta. Yani arkadaşlar, Brawl Stars'ta kupa kasmaktan başka yani bir şey yapamıyoruz veya görev yapmaktan. Ama kutu açılışı yapacağım arkadaşlar. Yani hesabı açtım. Yani yavaş yavaş kazmaya başladım. Arkadaşlar, Minecraft'ta bir seriye başlayacağım. Onu da ne zaman başlayacağım onu bilmiyorum. Ama yani illaki arkadaşlar başlayacağım. Neyse arkadaşlar, şu anda yani üç tane oyunumuz var. Arkadaşlar, yani sizin bir tane oyun öneriniz varsa lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Lütfen arkadaşlar. Yoksa oyun konusu bulamayacağız. Yani kanal gidecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, en sonunda Minecraft'ta Survival'ı açtım. Evet. Şu anda doğduk. Ve böyle bir yerde doğduk. <clears throat> Arkadaşlar, yani bu Survivor serisi bayağı bir uzun sürecek. Bunu da bilginiz olsun. Evet, hemen bir domuzlardan alalım arkadaşlar. Sonra hemen şeylere başlayalım. Aç falan kalmıyor. Sesi kısalım hemen. Ses açık kaldı. Ama onlardan önce de bizim koyun da bulmamız lazım. Direkt madene dalmayalım. Adam bir şeyimiz yok. Yani dalsak bile ölürüz. Biz nerede doğmuşuz böyle ya? Arkadaşlar, bu arada yani yorumlara yazın. Ona göre yani sizin fikirlerinize göre oyun, oyunları çekeceğim. Ha, iki tane koyun, hem de iki tane. Hemen hemen hemen. Ama işte kaçıyorlar. Ya ne yaptı bu? Ya hiç yapılmayacak şeylerden bir tanesini yaptı. Neyse, o orada kalsın. Adam orada duracak illa. Ha, bu öldü. Evet, hemen iki, şu ikincisini. Aha. Şurada da var. Bu burada duruyor. Ya. Yanlışlıkla buraya düştüm ya. Arkadaşlar, üçüncüyü almamız için çok hızlı olmamız lazım, yoksa kaçar. Aha, çık çık çık. Aha. Geldim. Tamamdır. Yatak çıktı arkadaşlar. Gel buraya. Kaçıyor ya. Heh. Hemen tahta. Odun, tahta artık neyse. Hemen çıktım şuradan. Allah Allah Allah.
Al, aha, tamamdır. Şuradan kır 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 kır. Gece yatacak bir yer buluruz. Yani rahat buluruz bence. Hemen şuradan yani şunları bir tahtaya dönüştürelim. Şöyle. Ha, şunu bunu koymayı unuttum. Akşam mı oluyor? Ha yok. Ben karanlığa geçtiğim için. Evet. Yatağımız çıktı. Hemen şuradan biraz ağaç kesmemiz lazım bizim. Şöyle bayağı almamız lazım. Hemen bir balta yapmamız lazım arkadaşlar. Sonra da bir kazmayı falan arkadaşlar, onları hemen geçeriz. Şuradan. Bir tane balta, bir tane de kazma. Ondan sonra direkt şeye geçeriz. Taş devri. Çok güzel. Hemen bu, bu bölümde evimizi yapamayız da yani. Belki de yaparız yani arkadaşlar, bilmiyorum. Tamam, buna daha uğraşmam ben. Bu arada yukarı çıktı. Bu ne yapıyor burada? Şu an. Arkadaşlar bu arada serimizde envanter koru falan arkadaşlar onlar açık olacak. Yani onları açmayacaktım arkadaşlar ama sonradan bir karar değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar yani envanter koru açık olsun yani onu da yorumlara yazın yani ben tam olarak bilmiyorum. Yani, yani sizin kararlarınıza göre arkadaşlar yaparım onu. Kapalı işte şu an açık ama sizin şeylerinize göre arkadaşlar yani yorumlarda yazarsınız. Ben de ona göre envanteri kapatırım ya da aynı açık kalır. Ben yanlışlıkla bunu alıyorum. Hatta yani almışımdır belki. Almışım. Tamam. Bayağı bir şey yap. Yani tahta aldık. Şu anda yirmi dört oldu. Aynen. Ben biraz avlanalım. Ha, kılıç yapayım ben bir. Hatta kılıcımızı Şöyle yapacağız arkadaşlar. İnelim aşağı. İki dakika arkadaşlar, ben durduruyorum. Arkadaşlar tam sekiz tane topladım ve geldim. Yani şunu alalım. Hemen bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Ondan sonra yani savaşmak için. Baltamız bir tane kadar şunu kullanırız ve kazma. Tamam. Hemen şu baltayla şu eski baltamızı bir tane kadar kullanalım ilk önce. Yani elimizde kalmasın. Aha. İlk avımızı yaptık. Bu kılıçla. Arı, a, arı var orada. Bayağı bir güzel olacak arkadaşlar. Bu serimiz çok güzel olacak. Hemen. Şöyle hatta arkadaşlar biz birazcık daha ağaç şey yapalım. Bir elliye çıkartırız ya. Ondan sonra arkadaşlar bunların hepsini bir tahtaya dönüştürürüz. Arkadaşlar iki dakika ben bir durdurayım. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar yani şey, bazı sesler geliyor içeriden, o yüzden durduruyorum videoyu. Yoksa ne şey olmaz. Aha. Arkadaşlar akşam oldu. Bizim arkadaşlar bu gece bir ağacın üstünde kalalım. Sonrasına bakarız zaten. Sadece bir gecelik. Arkadaşlar şuradan şu ağaçları da kıralım. Arkadaşlar küçük bir baskın yedik, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. <clears throat> Şu en son ağacın üstünde kalacaktık. Hemen şu ağacın üstünde biz nasıl çıkacağız? Elimizde toprak, taş, hiçbir şey yok. O zaman kendi yöntemlerimizle bir şekilde çıkacağız. Şöyle. Şuraya atlayamadım. Hmm. Şu, şunu atlayabilir miyiz? Tamam. Arkadaşlar biz şuraya hemen yatalım. Niye olmadı? Ha, zombi geldi ya. Arkadaşlar hemen şu zombiyi de öldürelim. Yatalım bir ya. Lan bak zombi. Şurada bir yerde yatsak sıkıntı olur mu ki? Hemen şöyle yattık arkadaşlar. Olursa inşallah. Ya. Kim vurdu? Öldük arkadaşlar ya. Ama aynı yerde doğduk işte. Öyle bir şey de var. Gel lan buraya şimdi. Gel lan gel gel.
Ya niye, nasıl ölüyoruz biz ya? Aa, hayır hayır hayır. Bak creeper, creeper yapma creeper. Öldüğümüz yerde doğmamız lazım. Hayır. İşte doğduğumuz yerde ölmemiz lazım. İşte nasıl işte aman. Biz nasıl kaçacağız şimdi onlardan? Aha şunu iskelet de vuruyor. Arkadaşlar biz en iyisi zaten iki taktikle yani ağacın üstüne çıkalım. Ama hangi ağacın üstüne? İşte o sıkıntı. Neyse biz kaçalım en iyisi arkadaşlar. Uzak bir yerde yatarız. Hemen şöyle atlayalım şuraya. Ha şu karşı taraf iyi gibi. Buraya kimse gelmez. Buraya kimse gelmez arkadaşlar. Ya. Örümcek ya. Bir anda geldi. Arkadaşlar hemen şuraya bir tane koyalım. Yatağımızı. Yanlışlıkla yataktan çık yaptık. Buraya gelmezler herhalde arkadaşlar. Ay gel, gelmeyin gelmeyin. Gelmediler arkadaşlar, çok güzel. Bu yatak burada kalmasın, biz alalım bunu. Hemen hızlıca gidelim buradan. Arkadaşlar şuradan atlayalım, şöyle gidelim hemen. Burası iyi ya. Burası bizim arkadaşlar mekanımız olsun. Veya dümdüz başka bir alan varsa oraya da yapabiliriz. Burası, burada çünkü bayağı bir ağaç var, tamam. Burada ağaç falan şey yaparız arkadaşlar. Burası neymiş böyle? İlk başladığımızda burayı görmüştüm de tam bakmamıştım. Arkadaşlar burası bayağı bir yani değişik bir yer. Burada acaba yarık var mıdır? Neyse biz zaten işte direkt dalmayalım madene. Kömür mömür varsa alabilirim. Kömür. O. Arkadaşlar koyun düştü. Ne düştü buradan? Koyun. Koyun düştü. Şurada arkadaşlar. Şurada bir tane var. Nasıl ya? Hiç denk geleceğimizi düşünmüyordum arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle kal çıksak buraya. Şu koyunu kurtarabilir miyiz ki? Şöyle arkadaşlar altından kazalım. Ölecek büyük ihtimal de bu. Az ileri gel. Az ileri gel be. Ölme. Aha aşağı düştü. Yes. Çok güzel oldu bu. Ha. Ha, siz şimdi bunlar burada dolaşsın. Biz de arkadaşlar şöyle güzel bir yere gidelim. Biz yine aynı mekanımıza gidelim arkadaşlar.
Hatta biz direkt bir arkadaşlar evimizi yapalım ya artık. Güzel bir ev olsun. Vatan millete hayırlı olsun. Şu anda bakalım etrafa. Aynen. Şu anda hiç şey, bir şey yok. Hemen şunu şu çürük değiştir. Hı, tamam. Şöyle koyalım. Olta. Ha, harbi mantıklı. Oltayla arkadaşlar balık tutarız. Yani yeriz böyle. Tamam, bu iyi oldu. Ha, şuradan arkadaşlar şunları hepsini bir tahtaya dönüştüreceğim. Bayağı iyi şu an. Ve bitti. Arkadaşlar tam iki stek, bir tane de yirmi dörtlük tahtamız oldu. Hemen şunları şöyle koyalım. Atacağım şeyler de var zaten arkadaşlar bunların arasında. Tamam. Arkadaşlar şunu şöyle. Şöyle arkadaşlar şunları böyle koyalım. Ha be, biz yanlış yaptık. Yanlış başladık. Şöyle tersine yapacağız. Yani ben bunu böyle ayarladım. Tamamdır. Hemen bir şey yapalım. Şöyle burası beşlik herhalde. Yani tam beşlik. Hemen şuraya bir tane altı. yedi yapalım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir, üç, dört, beş, altı. Şuraya koy. Yanlış yere koyduk ya. yedi. Benim kafam karıştı ya. Bir, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha tam doğru. Şöyle. Burası kaçlık? Burası burası da aynı. Tamam. Olmuştur herhalde tam. Şöyle. Arkadaşlar ilk başta bir yani yani küçük olsun evimiz. Sonra da yadan yavaştan bayağı bir güzel bir ev yaparız burayı. Arkadaşlar yani bilerekten burayı seçtim. Gördüğünüz gibi şurada bayağı bir ağaç var. Yani biz bu ağaçlardan arkadaşlar şey yaparız ve buraya bayağı bir yani hayvan geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle. Ha, ta taş alalım. Taşla da arkadaşlar şey yaparız. Yani, yanlışlıkla ha, şöyle. Ha, aynen. Şu kumlardan arkadaşlar cam yaparız. Hemen şöyle arkadaşlar kazalım şurayı.
Şöyle bayağı bir almamız lazım burada. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten birazdan bitecek arkadaşlar. Şu ev bitsin. Video da bitecek. Yani biz buraya indiğimiz gibi çıkalım. Aha tamam. Tamamdır. Yani bizim şu şey nerede? Burada. Bunu hemen bir tane fırın yapalım. Tam yetti. Hemen şuradan fırını alalım. Şöyle. Ha, ağaçla ısıt-, ısıtalım ya. Bu sefer. Küreği de yani yaparız böyle. Bayağı bir ilerleriz. Dört tane çıkmış yani dört tane kalmış. Ya bir ha biz şurayı kapatalım. Buradan yoksa full su gelir. Burası havuz gibi olur. Tamam. Şunları da, şunu da alalım. Yeter herhalde. Da sistem dokuz hatta on tane olsun arkadaşlar. Tamam, bunlar olurken biz de şu cam olacak yerleri yapalım. Şöyle. Domuz evin içine girdi. Arkadaşlar şöyle bir, iki. Şurada olsun ortaya. Da şöyle bir şey de yapalım. Yetmeyecek gibi ya o şeyler. Arkadaşlar şimdilik yanlış yaptık ya. Şunların ikisini de kıralım. Hemen. Arkadaşlar şuraya şu tahtalardan koyacağım. Böyle bir yani değişik bir de, yani ev yapacağım. Aynı, aynısını bir daha buraya yapalım. Tamam. Bunlar bitmeyecek arkadaşlar. Neyse ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Bunları yapıp geleyim. Arkadaşlar evi yaptım. Ama arkadaşlar yani şu pencereyi arkadaşlar yani ayarlayacağım. Arkadaşlar neden bu kadar fazla pencere yaptım onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yani şu anda elimizde kömür yok. O yüzden arkadaşlar yani, yani şu anda madene de dalmadığımız için yani arkadaşlar o yüzden böyle bir çözüm yolu bulmaya çalıştım. Yani ev bu şekilde arkadaşlar. İleriki bölümlerde daha güzel bir ev olacak.
Ben yani ben bunu böyle şey yapıyorum arkadaşlar. Şu yani arkadaşlar şu neydi? Yer, yeri de arkadaşlar yani tahta toplayıp yapacağım arkadaşlar. Domuz gelmiş. Hoş geldin domuz. Görüşürüz domuz. Arkadaşlar bayağı bir yani güzel olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde olsun. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.